Minecraft oynuyoruz.
Al bak.
Bu oyun kesinlikle ücretsiz.
Al bak. Al. Burada burada. Burada. Burada kızım burada.
İnternetsiz de oynanabiliyor gördüğünüz gibi.
Ben de buradayım öyle.
Ama bazen internet girebilir. Ama sadece bir tane reklam girer.
Tamam.
İnternet kapatılır, sadece bir tane internet girer.
Bak.
Başka hiçbir internet girmez arkadaşlar.
Taktım.
Öyle bir şey olabiliyor.
Taktım.
Yani böyle bir tane oyun yükledim. Çakması da diyebiliriz. Yani şu anda ben bir tane reklam geldi. <laughs> Bundan sonra reklam gelmeyecek. Yani öyle düşünün. Çünkü öyle.
O altını getireyim mi?
Arkadaşlar.
Anne gelsin altını getir.
Şimdi Minecraft oynayacağız.
Gel gel. Gel.
Arkadaşlar.
Kaka yaptım sen.
Bu yine yüklensin.
Hoppa ya. Tamam aşkım. Tamam aşkım buradayım.
Arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a girmesini bekliyoruz. Ha.
Zira ben buradayım.
Hangi mod olacak?
Bekle bekle bizim kalkma. Hemen kalktı.
Belki hangi mod olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Şaka yaptın değil mi? Ah, tamam aşkım bir şey yok. Gel gel. Gel gel. Gel aşkım gel.
Hangi mod olduğunu düşündüm. Şu en alttaki modu yapacağım.
Tamam aşkım biliyorum. Şaka yaptım.
Sen gel annem şunu getir.
Arkadaşlar bekleyin.
Yaptın mı bakayım ya?
Bir tane mola veriyorum. Birazcık.
Evet. Ale. Kristal. Ale.
Dur bakacağım dur.
Arkadaşlar bunlar yüklenecek.
Dur aşkım dur.
Yani ses gelebilir. Arkadaşlar o oyunun sesidir.
Vallahi çok uçuyor ya.
Arkadaşlar.
Tamam aşkım. Yıkayacak mı? Gel gel tamam.
O oyunun sesidir. Yani. Şu oyun girsin.
Kız.
Biz de oynayalım.
Tamam tamam tamam. Ver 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 ver.
Arkadaşlar şimdi oyunumuza gireceğiz.
Hadi ya.
Ya nerede yapmışsın sen?
Ve tamam girdik.
Yarabbim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Game Mode 1 de var burada.
Ay parmağım tuttu benim de. Baktım ya.
Neresi sen?
Arkadaşlar göstereyim isterseniz.
Bak bak şuraya.
Buna basıyorsunuz.
Cık cık.
Ya.
<coughs> Ortadakine basıyorsunuz. Ondan sonra buradan Game Mode 1'i seçmeniz lazım.
Bırak git ya.
Seçip şuradaki halı harfin bir altındakine basarsanız ondan sonra buna basıp bak Game Mode 1'in.
Takma takma. El el at.
Game Mode 1'e açılı oluyoruz. Yani oluyorsunuz. Söyleyemedim arkadaşlar. Ben ama Game Mode 1 ile oynamayacağım. Zaten bütün her şeyim var. Arkadaşlar bir de telefonum şarjda. Yani bir şeyler gelebilir.
Ellerimde çat çat çat.
Allah.
Huba! Huba!
Yani çakması diyelim.
Huba!
Burada da eşyalarım var. Böyle. Burada da şeyim var. Köpeğim.
Kızım değiştireceğiz.
Burada.
Mama mama mama.
Bunları koymadım arkadaşlar. Sizin yorumlarınızla bu köpeğin ismini koyacağım.
Mama mama.
Arkadaşlar bilirsiniz ben daha yeni başlamadım. Yani böyle şeyler yaptım. Balkon falan yaptım. Yani şimdi çekeyim dedim. Öyle bir şey dedim. Yani sizi uğraştırmayayım. Yani burada da balkonumuz var. Ters kapılar olmuş olabilir.
El atma, el atma, el atma.
Böyle balkonumuz var. Arkadaşlar. Aslında bu pek işe yaramıyor. Ben yine de yapalım dedim. Arkadaşlar. Yani sizin de yaparsınız. İstiyorsanız yaparsınız. Burayı böyle yaptım çünkü başka yapamazdım.
Elacık ne yapıyorsun sen?
Aslında yapabilirdim de ben toprak yol yapmak istedim.
<laughs>
Ondan sonra burada eşyalarım var. Dur, Ender gözüm var mı yoksa Game of Thrones'ı alacağım. Yok ya, almayacağım ya da.
Mis gibi kokalım. Dalinle.
Şuradaki mağarada arkadaşlar de onu. Arkadaşlar pardon, çok kötü bir tane söz söyledim.
Ne yapıyor ama?
Dur bekle.
Ağzını alırım.
Gireceğim.
Bak el sabunla bana. Şuraya.
Netherite kılıçla vuracağım. Hop, fake. Allah. Allah. Hadi ben yeter arkadaşlar. Vallahi çok tehlikeli oldu. Bak mağara gerçekten tehlikeli oradaki.
El atma, el atma.
Burada zil koydum niyeyse yani. Yani öyle boşa gitmesin diye zil koydum.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim aşkım. Tamam, tamam aşkım.
Şimdi
Tamam aşkım ben.
altın havuçumuzu yemeyeyim.
Düştü düştü düştü.
Ya da yiyeyim hadi. Altın elma da olur. Var mıydı?
Düştü.
Yok, altın büyülü olmasın. Şundan yiyeyim.
Tamam aşkım gel. Gel aşkım gel.
Tamam. İki kalbim olsun en azından.
Özür dilerim aşkım. Vallahi istemeden oldu.
Böyle arabaya koydum. Anne.
Acıdı mı?
Arabaya sıkma zamanı. Abi evimin yanında patlama bari. Bari evimin yanında patlama. Mızrakla vuracağım. Gel gel.
Babasının aşkı.
Lan alo.
Babasının aşkı. Hemen de gözünde yaş var bunun ya.
Gel gel.
Şık oldun sen.
Gel kankam.
Bak gene burası kızarmış. Yara olmuş hatta.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi creeper'ları evimden uzak tutun.
Gel.
Yani benim gibi. Ama bir yürü git. Ha, ay bir yürü gel. Tamam. Anne. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam aşkım.
İşte creeper'ı da öldüreceğim. Burası niye patladı?
Mis gibi kokalım. Dalinle mis gibi kokalım.
He. Bilmiyorum ama patlamış.
Mis gibi kokalım. Dalinle mis gibi kokalım.
Allah'a bismillah diyerek ben kalkanla gidiyorum arkadaşlar.
Mis gibi kokalım.
Bakayım.
Benimle mis gibi kokalım.
Anne. Anne Enderman var, ben kaçar.
Evet.
Vallahi Enderman gördüm orada.
Mis gibi kokalım.
Ay, görmedim de şey.
Benimle mis gibi kokalım.
Enderman şeyini gördüm. Allah'ım bakmam.
Mis gibi kokalım.
Vallahi bakmam.
Seninle mis gibi kokalım.
Şimdi zor. Şimdi hızlı hızlı.
Mis gibi kokalım. Seninle mis gibi kokalım.
Arkadaşlar bir de şey benim kardeşim var. O yüzden şey sesler gelebilir. Yani bu ne işe yarar diye sorursanız.
Mis gibi kokalım.
Burada yani şey suya atlama şeyim var.
Seninle mis gibi kokalım.
Bunu çok uzun yaptım. Bir de Game Mode birden de çok uzun oluyor. Allah. Arkadaşlar.
Mis gibi kokalım.
İsterseniz ararsınız ama.
Seninle mis gibi kokalım.
Anne anne. Dur valla valla. Bak bak ben biliyordum bak şurada Enderman.
Mis gibi kokalım. Seninle mis gibi kokalım.
Var diye biliyordum. Anne.
Sanki ağlıyor da ağlayacak gibi. Mis gibi kokalım.
Anne. Enderman abi.
Mis gibi kokalım.
Anne ben buradan gel. Allah. Bismillah bismillah bismillah. Anne.
Sen ne kadar güzel.
Ben burada başlarım bakalım.
Sen mis gibi kokalım.
Arkadaşlar ben biraz burada şey bu modda oynayacağım.
Seninle mis gibi kokalım.
Valla Enderman'lerden ben korkuyorum. Yani gerçek modda da değilim.
Seninle mis gibi kokalım.
Anne!
Ay!
He şeymiş. Dur bekle.
Mis gibi kokalım.
Arkadaşlar bir de burada kaskı takarsanız böyle boğulmama özelliğini kavuşuyorsunuz ama geri bitiyor yani.
Seninle mis gibi kokalım.
Bakın bitti mesela.
Seni öperim be.
Ama şimdi geri var.
Vallahi öperim. Hamdi.
Öyle olabilir. Kankalarım.
Vallahi yaparım böyle.
Şimdi ben sizi öldürmem kanka. Anne.
Mis gibi kokalım. Seninle mis gibi kokalım.
Allah. Allah benim de sonsuz mızrağım var oğlum. Allah. Gel lan sen de gel lan.
Mis gibi kokalım.
Gel lan.
Seninle mis gibi kokalım.
<laughs> Allah.
Siz çorabınızı giysiniz.
Allah.
Kapat buz gibi oldu çocuk. Mis gibi kokalım.
Allah Allah.
Seninle mis gibi kokalım. Ay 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 ay. Gözümden yaş geldi kızım. Gülerken de yaş geliyor. Ağlarken.
Altın biliyorum.
Mis gibi kokalım.
Bak şöyle kolayca kırılır.
Seninle mis gibi kokalım. Ay!
Arkadaşlar bir şey demiyorum buna.
Aslan yesin saçma.
Sen gidin kapat. Sen gidin kapanmıyor işte.
Bu evin yarısını bununla yapacağım.
Gel.
Artık altın bulmakla uğraşamam.
Bak ya.
Aslında uğraşabilir miyim? Oğlum ben şey moddayım değil mi?
Mis gibi kokalım. Seninle mis gibi kokalım.
Şey ya. Altın bloğu buradaydı. Değil mi?
Mis Kokalım, benimle mis gibi kokalım.
Öyle şey arkadaşlar, bir de ben bir tane video çekmiştim Happy Class diye. Yani ismini hatırlamıyorum.
Mis gibi kokalım, benimle mis gibi kokalım.
Şey orada da hastaydım. Şimdi bugün de hastayım. O yüzden şey kusura bakmayın.
Karnı ağrıyacak, tamam.
Ver lan. Anne. Anne koyayım.
Söylesene. Niye bekliyorsun? Bana söyle. Mis gibi kokalım, benimle mis gibi kokalım.
Annen kapı. Annen. Güzel lan ben. Mis gibi kokalım.
Biz bir yılım çay mı içelim kız?
Alin dalinle.
İçelim mi?
Anne düşün lan. Vallahi babasına. Güzel.
Mis gibi kokalım, benimle mis gibi kokalım. Ay da böyle gidiyor.
Oha.
Baba, babam, babam, annem, annem,
Aman Game Mode 1'den çıkacağım diyecektim. Ya da ben bu modda oynamayacağım arkadaşlar.
babam.
Böyle kalsın. Başka bir mod oynayalım şimdi.
<laughs> Mis gibi kokalım, benimle mis gibi kokalım.
Bu bir açılsın. He, 3. Yine bir dünya mı açsam acaba?
Vallahi el almadı gülmeyeceğiz o.
Bunu bak merak ettim.
Değil mi kız?
Buna gireceğim. Yani bu modu oynadım ama pek hatırlamıyorum.
Sen iyi ki geldin, hoş geldin.
Bu ne? Gidiyor mu? Gidiyor mu?
Hoppa! <laughs>
Siz böyle görmediniz değil mi arkadaşlar?
Mis gibi kokalım, benimle mis gibi kokalım.
Vallahi ben ilk defa gördüm.
Ama yeter, karnın ağrır artık. Babam, babam,
Ben görmedim vallahi arkadaşlar.
babam, annem.
Sonunda bir açılsın. Arkadaşlar bir de şarjım bitebilir.
Bir zorla gülüyor ya. Bir zorla gülüyor bu ya.
Bu ne? He, bu harita mı?
Anneye bakıyor, sese bakıyor.
Tamam, ben bunu biliyorum.
Heh, acıktın mı?
Tamam.
Ya bu anne sana yemeği geç mi veriyor ya? Acıkıyor mu?
Evet.
Duydun mu senin sesini?
Annemi.
Mam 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 mam.
Mama.
Bu yine değiştiririm ben lan.
Mam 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 mam.
Bu büyülü.
Kalk kalk kalk.
Bırak arkadaş, bırak arkadaş, bırak.
Kalk. Kalk.
Dur büyü atıyor işte.
Kalk. Bas hadi bas.
Anne.
Bassana.
İki.
Ha, aferin.
Bak bu önce tek yer galiba.
<laughs> Holey!
Değil mi tek yer?
Holey! <laughs>
Anne. Underball.
Aferin sana.
Sizin. Abi özür dilerim, sen olsun.
Nereye gidiyorsun?
İstemiyor galiba. Evet kardeş. Anne. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi kardeşim.
Mama. Annem babamın nerede gidiyor ya?
Anne.
Tuttu.
Ne dedim?
Dur dur anam vallahi geri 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 görmez.
Şey. Ne dediğimi ben de bilmiyorum.
Gel.
Ne?
Gel gel. Mis gibi kokalım, dalille mis gibi kokalım.
Su. Ne yapıyorsun? İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Onu ben yapayım istiyorsan.
Öleceksin oğlum.
Yapma diye.
Öleceksin. Orada da su var. Anne.
Sen üçe mi başladın ya?
Bakalım bulamazsın.
Ha? Üçü ne olacak hani? Hı. Baba bir yudum şey içebilir mi?
Kırar mıyım onu?
İzin veriyoruz mu?
Kırar mıyım? Onlar ona da koyayım.
Çınar son 2 dakika.
Ya baba ne güzel bir video çekiyorum. Neyse arkadaşlar bekleyin.
Tamam.
Ender çıktı mı? Yuh ya. Arkadaşlar şu an korktuğunu söyledim. Aslında gerçekten korkuyorum.
Evet,
O sözü unuttum.
Dede, Süleyman Dede, Hava babaanne, Çınar, Çınar.
Yani aslında korkmuyorum. Korkuyorum aslında. Neyse öyle bir cümle olmadı. Biraz neden sürekli tekiyor mu?
Öyle mi olsun öyle?
Kaç vuruşu? 3, 4.
Anne nerede?
4, 4.
Onlarla oynayamazsın kuzum.
Peki elmas kaçtı?
Anne nerede?
1, 3, tamam.
Anne. Ela, Çınar nerede Çınar?
8,
Çınar?
Orada buldum ya.
Çınar nerede?
Bu.
Nerede Çınar? O babaanne, Çınar'ı soruyorum ben.
Of.
Nerede? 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 Nerede Çınar?
Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun.
Koskocaman abi görmüyor musun? Abi nerede abi? Abi?
Bekleyin, şöyle açıp bitireceğim.
Anne? Anne?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ela seni bir, bir, bir baba istiyor.
Görüşürüz. Bay bay.